Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün biber dolapta nasıl saklanır? Bayağı dolmalık biberim vardı benim, bahçeden toplamıştım. Bunları da dolma yapamayacağıma göre bayağı büyük. Şöyle ikiye ayırıp çekirdeğini alacağım ben. Şöyle ince. Kışın çok pahalı oluyor. Onun için de böyle evde hemen bulunca da ilaç gibi geliyor. Şöyle incecik koyacağım üst üste. Şöyle. Şimdi kapyamızdan da yararlanalım. Bir poşet. Şöyle küçük poşetlerden yararlanacağız. Klipsleri hemen kapanıyor zaten. Yemeklik olarak dolduruluyor. 3 poşet oldu kapyalarımız. Şöyle kolaylık oluyor. İster elle ister kaşıkla. Bir yemeklik yapıyoruz. Poşetlerimiz ona göre çok güzel. Ben çok seviyorum küçük poşetleri. Sonuncuyu da kilitledikten sonra dolmalık biberden ve yarım kilo kapyadan yararlandım. 9 küçük poşet yeşil biber ve 3 poşet de kapyam oldu. Şimdi derin dondurucuya götüreceğim. Herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sevgiyle kalın. YouTube kanalımı takip ederseniz çok sevineceğim.